Oyuncu Ege Kökenli bir süredir anne olmak için gün sayıyordu. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla hamileliğini büyük bir sevinçle duyurmuştu. Ancak aynı platformdan bu kez acı bir haber paylaştı. Kökenli, gebeliğinin yirmi ikinci haftasında bebeğini kaybettiğini kamuoyuyla paylaştı.
Daha önce Yahşi Cazibe, Çalı Kuşu, Güneşin Kızları, Asla Vazgeçmem ve Kefaret gibi yapımlarda yer alan, son olarak da Güzel Aşklar Diyarı adlı dizide Hanzade karakterini canlandıran Kökenli, iki bin yirmi iki yılında Lior Ahituv ile evlenmişti. Mutlu evlilikleri süren çift hakkında kısa süre önce bebek beklediklerine dair haberler basına yansımıştı. Bu iddiaları doğrulayan Kökenli, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla anne olacağını duyurmuştu.
Gebelik süreci boyunca Instagram üzerinden heyecanla kareler paylaşan oyuncu, bu defa yaşadığı büyük acıyı takipçileriyle paylaştı. Kökenli, her şeyin normal seyrettiği bir dönemde son derece nadir görülen bir komplikasyon nedeniyle bebeğini kaybettiklerini söyledi. Açıklamasında hayatın bazen insanı en savunmasız yerinden sınadığını dile getiren Kökenli, minik kızlarını kucaklarına alamadıklarını belirtti.
Yaşanan kaybın tıbben çok düşük bir ihtimalle gerçekleştiğini ifade eden oyuncu, doktorların tüm çabasına rağmen bu durumu engellemenin mümkün olmadığını aktardı. Ege Kökenli, bu derin yas sürecinde bir süre sessiz kalmayı ve iyileşme sürecine alan tanımayı tercih ettiklerini de sözlerine ekledi.
Sevgili Ahituv ailesi, biliyoruz ki bu bir düşük değil, bir vedadır. Hayaller kurulmuş, kalp bağı çoktan oluşmuşken gelen bu ani kayıp tarif edilemez bir acı bırakır. Minik kızınıza veda etmek zorunda kalmak, kelimelerin yetmediği bir sınav. Sessizliğinize ve yasınıza sonsuz saygıyla, kalbimiz sizinle. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.